Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir sakız videosu çekmek istedim. Bu arada biraz da muhabbet edeceğim. Tatilim bitti. Göründüğü üzere kapkara oldum. Yani e, çok güneşlendim. Yani sanırım altı yedi gün e, sürekli güneşlendim. Aslında yüzümü ciddi anlamda korudum ama e, maalesef ki yüzümde bronzlaştı ki ben yüzümün bronzlaşmasını istemiyordum. Yani kollarımın, bacaklarımın bronzlaşmasını istiyordum. E, ama yüzümü istemiyordum. E, yüzüme bu güneş koruyucusunu kullandım. Ve de ekstra bunu kullandım. Bunu yeni aldım. Leke için falan yazıyordu. Yorumları iyiydi ve fiyatı da uygundu. Bir deneyeyim dedim ama yani e, yüzüm kapkara oldu. Bilmiyorum nasıl e, geçecek, yani cilt bakımına mı gideceğim, ne yapacağım bilmiyorum ama ben bu kadar yüzümün e, esmerleşmesini istemiyorum açıkçası. Bir de şu kollarımda, şuradan daha iyi görünüyor. Şöyle isilik gibi bir sürü şey çıktı. Kaşınıyor da yani böyle. Görüyor musunuz? Küçük küçük sivilce gibi ama iç böyle şey gibi de, beyaz iltihaplı gibi de. Böyle çok yoktu bende, birkaç tane yeni çıkmıştı. E, güneşte, denizde geçer dediler. Çok fazlalaştı, özellikle şu kolum. Ya şu an elimi sürüyorum ya, pütür pütür. Anlamadım. Onları nasıl geçireceğiz, bir bilgisi olan var mıdır <laughs> arkadaşlar? Onun dışında e, tatilim çok güzel geçti. dört dört beş gün Kaş'taydık. dört gün sanırım Kaş'taydık. Cumartesi falan. Pardon, beş gün. beş gün Kaş'taydık. Cumartesi günü oradaydık. İşte giriş yaptık. Gündüzleri hep beach'teydik. Kaş merkezde değildik. Biz yarımadadaydık. Orada daha güzel Messi falan görüyor böyle. Ondan sonra akşamları Kaş merkeze iniyorduk ama yani e, araba, benim arabamla gittik. Kuzenim İstanbul'dan geldi çünkü.
Yollar yokuş. Yani ben Antalya'dan gidiyorum. Antalya'da yokuş falan yoktur yani. Ee, biraz zordu benim için açıkçası. Ama üstesinden geldim. Ondan sonra e, merkezde bir gün e, meyhaneye gittik. E, her yer doluydu. Aslında benim aklıma gelmişti. Ben geçen sene de Kaş'a gitmiştim. E, rezervasyon yapmak aklıma gelmişti ama bir yere mesaj attım, arayın falan deyince ben de şey yapmadım ya, çok ilgilenmedim açıkçası, neyse. Bir gün o vardı. E, bir gün Cem Adrian geldi. Onun konseri vardı. Orada şarap falan içtik böyle. Ondan sonra bir gün böyle e, çok küçük dört beş masa alan e, böyle kadın, e, bir tane kadın ve oğlu vardı. Mezeler falan yapıyordu. Şaraptır, böyle güzel bir yerdi. Bir gün oraya gittik. E, bir gün e, sokakta yürürken e, saksafon sesi, caz falan böyle şeyler duyduk. Oraya girdik. Ama oraya da biraz e, geç e, girdik yani biz gittikten iki üç saat, iki üç şarkı falan söyleyip bitirdiler. Pişman olduk açıkçası. Haftaya perşembe tekrar e, şey yapıyoruz falan dediler ama e, biz tabii o zaman dönecektik yani. Ondan sonra e, bugün şeye gittik. Kaş'ın merkezinde Loop diye bir yer var. İşte D J çıkacak falan dediler bize. Neyse oraya gittik ama leş yani, hiç benim tarzım değil. E, gelen kesim falan pek hoş değildi açıkçası, neyse. E, ondan sonra orada da böyle çok fazla kalmadık yani. Bir mojito falan bile tam içmedim, öyle söyleyeyim. Otelimize geri döndük. Sonra e, kardeşim falan da şey dedi, onlar da Fethiye'ye gitmişler tatile. Dönüşte onlar geldiler. Sonra tatile birlikte tabii devam ettik. E, sonra Adrasan'a uğrayacaktık. Çok kalabalıkmış. Yani tekne turu falan yapalım dedik ama ben açıkçası sevmiyorum tekne turunu. Zaten Antalya'dan Kaş'a giderken de e, şey içtim, mide ilacı içtim çünkü yollar çok virajlı ve ben yol beni çok tutar yani, keza tekne de öyle. O yüzden bu tarz şeyler bana böyle bir hep itici gelmiştir açıkçası. Neyse velhasıl kelam orada aile dostlarımız, arkadaşlarımız var. Dediler ki burası çok kalabalık, gelmeyin. Neyse biz bastık Antalya'ya geldik.
Ee, sonra Kemer'e gittik. Kemer'de birkaç beach var, Kualista falan filan. Ama şoka uğradım. Yani onu da paylaşmak isterim sizle. Yani Kaş'ta da öyle, Antalya'da da öyle. Ee, Kurban Bayramı'nı fırsat bilerek e, mesela nasıl söyleyeyim, bir tane yatak e, bin lira. Yatak ya deniz, denizin kenarında. Şezlong iki yüz lira. Neyse adam bizle pazarlık falan yaptı. yedi yüz liraya falan işte yani hani oraya kadar da gittik, bir saat yol falan, yani o kadar olmasa da kırk dakika falan sürüyor herhalde. Ee, yani yedik içtik, neyse bir iki binlik olduk yani, öyle söyleyeyim. Çok saçmaydı. Dört kişi. Neyse o günümüz de öyle geçti. Ee, sonra Antalya'ya döndük. Burada bir otel var. Ee, şehir merkezinde şehir oteli. Severim oranın restorantını, kafesini de kullanırım. Sık sık. Ee, orada bir de şey var böyle, nasıl diyeyim size. Kokteyl bar gibi bir şey havuz başında. iki yüz elli bir Sol diye adı. Bilen bilir. Orada da işte e, D J ve caz falan vardı. Dedik ki hadi akşam da oraya gidelim. Çok keyifliydi ama. Bir akşam da oraya gittik. Ee, bayağı geç saatte döndük eve, güzeldi. Ben çok içmedim açıkçası. İşte yanımdaki arkadaşlar, kuzenim falan, onlar içtiler. Çünkü ben araba kullanacağım için sadece bir tane içtim mojito, o kadar, başka hiçbir şey içmedim. O da zaten buz eriyince su oluyor yani. Buramda da sivilce çıktı. Neyse. Oh, ne güzel koktu. Ee, neyse işte. Bir gün de öyle geçti. Ee, sabah deniz tabii oluyor. Ondan sonra ertesi günde e, burada bir balıkçı var. Ee, oraya gittik işte, rakı muhabbeti falan, o tarz şeyler oldu. Oradan da çıktık. O bahsettiğim otel, e, otelin şeyi var, restorantı var. E, böyle en üst katında bir taraf deniz manzarası, bir, bir taraf şehir manzarası. İsmi şey Asmani, bilen bilir, Antalya'da olanlar bilirler. Hadi dedik oradan çıktık, oraya gidelim. Gittik. on ikide kapa-, kapanmış yani ama neyse biz işte yanımızdaki bir arkadaş tanıdıktı bizi.
Kabul ettiler falan. Neyse oturduk biraz muhabbet ettik. Çart çurt. O gün de öyle geçti. Ertesi gün de denize yine gittik. Ondan sonra burada Örnekköy var. Oraya gittik işte. Ben seviyorum Lara plajı. O tarafı Konyaaltı değil de. Ondan sonra bir günde orada akşama kadar kaldık. Evet orada geçti. Ondan sonra bir oradayken moralim bozuldu. Ben bildiğin şu an tatil sürecini anlatıyorum size ama olsun. <laughs> Muhabbet sonuçta. Gelinimiz aradı beni. Ee, kardeşim karpuz keserken parmağını kesmiş. E, tabii bu büyük bir şey gibi gelmiyor size ama benim kardeşim işte bir e, damarla ilgili bir sıkıntı yaşadı ve ameliyat falan oldu. E, üst üste iki tane e, yoğun bakım süreci oldu falan filan, hani yıpratıcı bir süreçti. E, ve odur budur ekopirin kullanıyor, yani kan sulandırıcı. E, ve e, kardeşim bir yerini keserse kanı durmuyor yani. Çünkü çok e, nasıl diyeyim, kan sulandırıcı sürekli kullandığı için iki senedir falan. Tabii bunlar hastaneye falan gitmişler kanı durdurmak için. E, yani dikiş atamamışlar etinin komplesini kopardığı için falan. Şu an yine böyle içim ciğerlerim sızladı. İşte öyle bir şey olmuş tabii. Evet, ona çok moralim bozuldu böyle. Ondan sonra neyse ki gördüm hani çok Allah'tan büyük bir şey değil ama resmen şurayı şöyle şurayı oymuş. Eti götürmüş yani. Üf, yüreğim. Ona biraz moralim bozuldu. Tabii anneme falan söylemedik. Annem de şu an Erzincan'da memlekette, dedem rahatsızlandığı için falan filan işte o gün de öyle geçti. Ee, ertesi günde yine denize gittik. Sonra e, eve erken döndük. Çünkü kuzenim İstanbul'a gidecekti yani dün. Ee, ondan sonra ne yaptık? Deniz yaptık. Sonra eve geldik, hazırlandık falan filan derken havalimanı, yemek yedik havalimanına. Bıraktım onu, akşam zaten dokuzdaydı uçuşu. Şimdi bugün de e, evdeyim şu an. E, muhtemelen bu sakız videosunu bugün paylaşırım. Yani bugün pazar. Bugün paylaşırım. Şu an ev hali. E, hala böyle tam adapte olamadım. Olmadı istemiyorum. Ben tatili falan çok severim. Neyse, e, biraz evle ilgilenmem lazım.
Çünkü yarın mesai başlayacak falan. Ee, bir evi elden geçireceğim. Bir arkadaşım var. Onunla görüşebilirim. Ee, kaza geçirmiş bir tanıdığı amcası, öyle söyleyeyim. Ve morali biraz bozuk. Ben de yarın dedim kahve içelim bari. Hani kafan dağılsın. Ee, bir onunla görüşüp kahve içebilirim. Ee, ama onun dışında bugün temizlik ve yemek günü. <laughs> Bakalım nasıl olacak yani, yapacak bir şey yok. Artık normale dönmek lazım. Ama bu arada dediğim, en başta da dediğim gibi şu e, isilikler ve e, yüzümdeki bronzlaşma ile ilgili bir şeyler yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Hani benim yaşadığım şey başka şeyler, başkaları da muhtemelen böyle bir şey yaşamıştır. Ne yaptılar? E, ne yapmamız lazım falan filan. Memnun olurum. E, bir de güneş kremi. Ya şunu alacağım. Bunu ben çok seviyorum. E, gerçekten aydınlatıyor yüzü. Ama ben bunu geçen sene yüz küsür liraya almıştım. Şu an üç yüz falan olmuş sanırım fiyatı. Bu uygundu. yüz falan anca var yoktu yani bu. Ama bu korumadı yüzümü. Yani ben bunu daha yeni aldım ama işte kuzenim falan da kullandı. Bitmek üzere neredeyse. Şimdi tabii ki güneş kremi almam gerekecek. Ee, hem leke karşıtı hem de böyle e, ya bana elli faktör değil de böyle yetmiş seksen faktör falan da olsa olur diye düşünüyorum. Çünkü cildim çok çillenmeye müsait. Yani çillenmekten ziyade ben, ben oluşuyor. Neyse bakalım, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada e, bu videonun altına Instagram hesabımı bırakacağım. Bir önceki videoyu da bırakmıştım yanlış hatırlamıyorsam. E, oradan bakabilirsiniz. Tatil sürecini falan e, öne çıkanlara kaydettim. E, merak edenler oluyor ve artık uzun zamandır e, etkileşim halindeyiz. O yüzden e, bunu sizinle paylaşmak istedim. Sevgiler, hoşça kalın.